on beş Temmuz Millet Bahçesi'ndeyiz. Ata tohumlardan ürettiğimiz sebze ve meyvelerimizi gönüllü bahçıvanlarımızla toplayıp Millet Bahçemizi ziyaret eden komşularımıza ikram ediyoruz.
Anne, biber topladık biz. Daha kocaman, bundan nasıl közlenmiş biber olur?
Gönüllü bahçıvanlarımızla beraber topladığımız sebze ve meyvelerimizi bahçıvan arkadaşlarımızla beraber güzelce paketleyip komşularımıza ikram etmek üzere hazırlıyoruz. Şimdi hazırladığımız paketleri komşularımıza ikram etmek için on beş Temmuz Millet Bahçemizde dolaşmaya çıkıyoruz. Bakalım vatandaşlarımızın tepkileri neler olacak?
Belediye başkanımızın selamı var.
Teşekkür ederim.
Bahçemizden yetiştirdiğimiz organik ürün.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Bahçeden topladığımız ürünlerimiz organik.
Teşekkür ederiz. Haberlerde görüyorduk ikramları ama ilk defa bize de denk geldi. Teşekkür ederiz.
Esenler Belediyemize çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederiz.
İyi ki Tevfik Bey var başımızda. Her zaman inşallah olur.
Çok güzel bir duygu çünkü daha önce gelmiştim. Gezdim oraları. Gerçekten çok güzel bahçeniz. Yani meyve ağaçlarınızın hepsini gördüm. Çok güzel böyle yetiştirmeniz. Çok teşekkür ederim bunun için de.
Burası yapıldığından beri sürekli geliyoruz, çocukları getiriyoruz. Yani çocuklar için çok güzel bir yer.